Video başlamadan önce size Kiwipoints sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz. Hepinize selamlar arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta aksesuarlar yani e, şapka vesaire yüz, bunları nasıl bedava bir şekilde yapabileceksiniz bunu göstereceğim. Video geçmeden önce arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın ve beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız gerçekten benim kanalım için çok büyük bir katkıda bulunursunuz. Cidden e, şu aralar ihtiyacım var, en azından yani eskiden atmıyorsanız bile şu videoma atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. E, bunu istiyorum sizlerden. Ayrıca bu arada arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. E, bakın Only Rekt benim kanalım. Şurada ikinci kanalım var. Buraya basıyorsunuz. Ve mesela bunu abone oluyorsunuz arkadaşlar. Artık bunda yabancı videolar çekeceğim arkadaşlar. Videolar kısmından e, videolara böyle yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak ne bileyim e, yani adınızı yazıyorsunuz, Roblox adınızı ve her videoda arkadaşlar sizlere elli Robux falan vereceğim. Onu da söyleyeyim. Ee, yani onu söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Yani video paylaşıldığı anda bir gün geçmeden e, yorum yaparsanız ve videoyu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Her videomda yapacağım. Bakın sadece bu kanalda olacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. E, şimdi istediğiniz e, aksesuar olduğu için örnek olarak ben bir e, yüz yapayım. Bu arada e, şapka dedim, pardon. Maalesef sadece yüze takılan şeyler de olabiliyor. Mesela e, şu bir face'i çok güzel yapabiliriz veya bunu. İstediğiniz yapabilirsiniz. Ben örnek olarak bunu seçeceğim arkadaşlar. Sonra başka ne seçebilirim? Bir yüz seçelim. E, yüz şart yani. Yüz olarak da ne seçebiliriz? Güzel bir şey olsun, pahalısından falan. Sonuçta bedava yapıyoruz yani. E, şu çok güzelmiş. Bunu aynen bunu da alalım. Yan sekmeleri açıyorum yani bunları. Başka ne olabilir? E, bir gözlük mözlük bir şey iyi gider bize. Onunla da bir bakmak istiyorum. E, örnek olarak ya da gözlüğümüz var aslında, pardon. Ee, başka da bir şey galiba yok. Yani olursa yok, aynen bu ikisi yeterli olur. Hem bu, bu şekilde gözlük hem de zaten göze gerek yok aslında. Bir ağız lazım. Yanlış seçtik. Ee, nasıl bir şey olabilir? Şöyle bir şey uygundur. Sizce güzel mi? Bence güzel bayağı. Ya da bu da olabilir. Fark etmez yani. Bence bunu seçelim. Aynen. Bu ikisini birlikte bedava bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız onu söyleyeyim. Ee, bunu arkadaşlar bakın yüzü seçtiğinizde yüzü masa üstünüze şu şekilde atıyorsunuz. Sağ tıklayıp e, sizde hangisi varsa onu seçeceksiniz. PaintNet veya Photoshop'u seçeceksiniz arkadaşlar. Ee, böyle bir şey açılıyor gördüğünüz gibi. Bu arada karışık değil, lütfen videoyu dakika dakika e, önemli izlerseniz yaparsınız, yani yapılmayacak bir şey değil. Şimdi bunu e, şekli Şu şekilde siliyoruz. Bakın bunu seçiyorum ve bunu seçip delete tuşuna bastığımda siliniyor. Şimdi bunları yaptıktan sonra bizim gözlüğümüz var. Bunu nasıl e, alacağız? üç D'ye alıyorum arkadaşlar ve şu şekilde, yani tam önden tam göze nasıl gelecekse o şekilde yapıp e, S S alıyorum şu şekilde. Bunu da şöyle alıp e, buraya atacağım şimdi. Bunu açalım. Katman oluşturuyorum şuradan. Ve C T R L V yapıyorum. E, şunu seçiyorsunuz ve bir tane beyaza tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu ayarlarsınız. Yani siyah gitmediği sürece şöyle güzel olur. Aynen, baya baya güzel oldu. Mesela şu anda hazır gibi bir şey arkadaşlar. Yani e, böyle bile şu anda baya güzel durdu gördüğünüz gibi. Bunu şu an kaydedersem e, bu şekilde arkadaşlar yapabilirim. Hatta belki deneyelim. Yani inanmayanlar olabilir. Ama bunu biraz doğru biçimlendirmek çok çok önemli bana göre. Yaptıktan sonra dosya, farklı kaydet ve masa üstünüze kaydedeceksiniz arkadaşlar. E, P N G olarak seçiyorum ve kaydediyorum. Olmadı. Şöyle sallayalım adını. Ve tamam diyorum. Evet, işlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Ee, yapacağınız şey daha sonra arama kısmına Roblox yazıyorsunuz. Ee, Roblox Player, yani gri olanına sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyeceksiniz. Tekrardan sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyeceksiniz aynı şeye. Ve buradan content kısmı var, görüyorsunuz. Ve textures en alttaki. Buradan arkadaşlar e, ne yapacaksınız? Bizim yaptığımız şey nerede o? Aynen burada. Bakın burada. Bunun adını e, F ikiye basıyorum bir kere ve face yapıyorum, yani face. Bunu da buraya yolluyoruz. Bu kadar basit yani. İşlem bu kadar arkadaşlar. Daha sonra oyuna girip test edebilirsiniz. E, istediğiniz gibi yapın. Yani mesela şunu kullanın, kullanın, hiç fark etmez. Benimkini kullanmanıza gerek yok. Yani e, hayal gücünüze bağlı olarak çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Hatta çok çok güzel şeyler yaparsanız lütfen Discord sunucuma gelip adminlere falan iletin. Ben de onu video fikri olarak paylaşırım yani. Ee, bir oyunumuza girelim arkadaşlar. Size göstermek istiyorum çünkü nasıl olduğu hakkında benim de hiçbir fikrim yok. Hatta e, bu arada bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Face olarak hiçbir şey kullanmayacaksınız. Yani mesela bunu kullanıyorsanız çıkarın. Hiçbir şey tikli olmayacak. Bu şekilde olması şart arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi olmuyor. Ee, yüzümdeki maskeyi çıkartayım çünkü ondan dolayı gözükmeyebilir. Aynen bu şekilde. Şimdi baya güzel olacak. Ben baya ümitliyim ama e, şu saçı çıkartalım bir. Çünkü gözümün önüne geliyor ya, gözükmez falan. Dediğim gibi bu şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu arada bunun şapkalı versiyonu var, kanalımda var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ee, biraz yani bir ay yakın oldu. Evet, girdim ve cidden çok güzel oldu ya. Ya buna arkadaşlar kötü diyen var mı? A abi üç D sandım bir anda. Cidden çok güzel yapmışız bu arada yani. Yani profesyonellik kokuyor abi. Bu kadar. Bu kadar.
Ben çok beğendim yani, bu türlü yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben e, bunun serisini yapacağım yakında, hani böyle daha güzellerini falan yaparım. Çok çok beğendim gerçekten, tam oturtturmuşuz yani, tam kıvamında şu anda. E, hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. E, zaten ikinci kanalımı bu arada açıklama kısmına koyacağım. Oradan abone olup arkadaşlar çekilişlere katılabilirsiniz. elli Robux kazanmak çok kolay o kanalda. Hoşçakalın. Bay bay.